Çapraz kur rejimi, genellikle döviz piyasalarında kullanılan bir terimdir ve bir ülkenin para biriminin diğer ülkelerin para birimleriyle serbestçe dalgalanmasını ifade eder. Bu, bir ülkenin para biriminin değerinin arz ve talebe dayalı olarak serbestçe belirlendiği anlamına gelir. Bu sistemde, merkez bankaları veya hükümetler genellikle döviz kurlarını belirleyici bir rol oynamazlar. Bunun yerine piyasa koşulları ve arz-talep dengesi fiyatları belirler. Çapraz kur rejimi, sabit kur rejimi veya tamamen serbest dalgalı kur rejimi gibi diğer döviz kuru sistemlerinden farklıdır. Sabit kur rejiminde, bir ülkenin para birimi belirli bir oranda bir referans para birimine sabitlenirken, tamamen serbest dalgalı kur rejiminde ise döviz kurları tamamen piyasa koşullarına göre belirlenir ve herhangi bir müdahale olmaz. Çapraz kur rejimi, uluslararası ticareti ve finansal işlemleri kolaylaştırabilir. Ancak bazı durumlarda döviz kurlarındaki ani dalgalanmalara neden olabilir. Bu nedenle, bazı ülkeler bazı zamanlarda döviz kurlarını yönetmek için müdahale edebilir veya daha katı kur rejimlerine geçiş yapabilirler.